Okula gitmem lazım. Çok geç olmuş. Kıyafetlerimi alayım. Evimin anahtarları. Paralarım, kalemlerim. Hop, tamam. Kıyafetlerimi giyeyim. Hemen gitmem lazım. Kapımı kilitleyeyim. Ben tamam. Of. Olamaz, yağmur başladı. Çabuk, Allah ıslanmadan. Allah. Tak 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 tak.
Gir.
Geç kaldığım için özür dilerim öğretmenim, sırama geçebilir miyim?
Geçebilirsin evladım. Çocuklar matematik kitabını açın.
Tamam öğretmenim. Açtım öğretmenim.
altmış beşten altmış yediye kadar yapın.
Tamam.
İlk bitiren bana göstersin.
Tamam. Yaptım öğretmenim.
Getir buraya evladım.
Buyurun öğretmenim.
Bakayım. Aferin. Peki.
Teşekkürler öğretmenim. Şimdi
Evet çocuklar, teneffüse çıkabilirsiniz.
öğretmenim dışarıda yağmur yağıyor.
O zaman burada kalın.
Ders işleyelim öğretmenim.
O zaman din kültürü kitaplarını açın.
O en sevdiğim. Açtım.
Peygamber Efendimiz beş yüz yetmiş bir yılında doğmuştur. altı yüz otuz iki yılında da vef- vefat etmiştir.
Tamam öğretmenim, hemen bu bilgiyi.
Bunları not alın. Yazılıda çıkabilir.
Hop, hop, hop. Tamam öğretmenim, aldık.
Peygamber Efendimizin çocuklarının adı Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm,
Evet. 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 Evet.
Fatıma, Abdullah, Kaz, Kasım, Kasım.
Tamam.
Bu kadar.
Tamam öğretmenim.
Bunları da not alın.
Aldık öğretmenim.
Evet arkadaşlar.
Öğretmenim din kültüründen ödev vermiştiniz.
Evet, ona da bakacağım birazdan. yetmiş birden yetmiş üçe kadar ödev vermiştim.
Evet öğretmenim, ben yaptım.
Getir çocuğum o zaman.
Hemen. Hop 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 hop. Buyurun öğretmenim.
Aferin sana evladım. Oturabilirsin.
Tamam. Up.
Çocuklar Türkçe kitabını açın. Orada, orada, oradaki kırk beşinci sayfadaki metni güzelce okuyun ve çalışma kitabı sayfasında yapın.
Tamam.
Bunlar ödev.
Çevir, hop, kaptır, çevir, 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 çevir. Okey, tamam. Türkçe'de ne işleyeceğiz öğretmenim?
Türkçeden okuma yarışması yapacağız.
Yaşasın en sevdiğim.
Evet çocuğum, şöyle. Keloğlan ve sihirli taşı tası oku.
Tamam öğretmenim.
Ben saniye tutuyorum.
Tamam. Keloğlan'la sihirli tas. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Bir de Keloğlan varmış. İhtiyar ve yoksul annesi bu biricik oğluna Keloğlum, Keleşoğlum diye severmiş. Günlerden bir gün Keloğlan annesinin izin alıp balık tutmaya gitmiş. Belki bir, belki birkaç balık yakalar, anacığım da pişirir yeriz, aç karnımızı doyururuz diye düşünüyormuş. Irmağın kenarına gelip oltasını sallamış. Ö- öğleye doğru kocaman bir balık tutmuş. Pulları gümüş gibi parlak, gözleri cam gibi aydınlık, güzel güzel bir balıkmış bu. Keloğlan balığın pullarını kazımış. <clears throat> Karnını yarıp temiz temizlemek istemiş. Bir de ne görsün? Balığın karnı için kocaman bir tas dur durmuyor mu? Keloğlan bir sevinmiş bir sevinmiş ki sormayın. Hem balığı hem balığı götürürüm anama hem tası demiş. Tası su ile doldurup balığı tası su ile doldurup balığı yıkamak istemiş. Birden in, birden inanıl inanılmayacak bir şey olmuş.
Tastan, tastan boşalttığı sular altın olarak akıyormuş yere. Keloğlan çok şaşırmış. <coughs> Birkaç kere denemiş. Hep altın akıyormuş. Hep altın akıyormuş tastan. Bu sihirli bir tas galiba. Hemen anama haber vereyim demiş. Evlerine koşmuş.
Dur evladım.
Evet durdum.
Nerede kaldı?
Şurada.
Tamam. Sen kitabı bana getir, ben sayarım.
Hop, hop, hop. Buyurun.
Tamam evladım, ben sayayım. Çocuğum sen serbest. Serbestsin.
Neden öğretmenim?
Ben ben harfleri sayana kadar serbestsin.
Tamam. Fatih oyun oynayalım mı? Aman boşver, ben de çalışacağım. Bence de hadi gel. Dışarıda hala yağmur mu yağıyor acaba? Üf, akşam da olmuş. Neyse birazdan gideriz. Ödevlerimi yapayım.
yüz on beş kelime evladım. Aferin sana. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Evlere gidebilirsiniz. Ama sırayla çıkın.
Tamam öğretmenim. İyi akşamlar öğretmenim.
Size de çocuklar.
Koş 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 koş. Allah yanlış eve gittim. Yağmurda dur. Hop.
Allah üstümü çıkarmadım ya. Oh. Bugün çok yoruldum. Ama çok güzeldi. Bırakayım. Anahtar, kitap. Ama dur önce ödevimi yapmam lazım. Tamam şunu alayım. Ben masama geçeyim. Üf ya şu kitaplıklarım neyse şuraya. Hop. Bakalım da yeri konuyor. Neyse. Hop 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 tamam. Şimdi şunu da şuraya koyayım. Yat. Evet arkadaşlar, e, okul zamanı videomuz bu kadardı. Eğer daha çok böyle e, video gelmesi için sakın like atmayı unutmayın.
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
İkinci bölümü hemen gelecek. Onu Eren çekecek. Ben öğretmen olacağım. E, o yüzden lütfen şöyle güzel bir like ve abone gelirse seviniriz. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
İyi günler.